Vera.
Mor kalem, mor kalem neredesin? Buradasın, buradasın, işte buradasın. Yine aldın Vera, ne yapacaksın kalemi?
Yiyeceğim, yiyeceğim. Ha, bu, bu.
Ama o kalemler yenmez ki.
Yiyorum, yiyorum. Ha, dur.
Tahta kalemi değil mi onlar Vera?
Hayır, hayır, ha, dur.
Güzel bir ev çizmişsin, aferin sana.
Tuşikaya, tuşikaya, ha, dur.
Ucunu bastırma, kalem bozulur.
Namam, namam, bir daha yapamayacağım.
Başka renkli kalem istiyor musun?
Yok, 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 yok ya, bir de ya.
Kırmızı kalem, kırmızı kalem neredesin?
Bir derken, bir derken, ha, dur.
Ötür kalemleri bozdun mu Vera?
Yo, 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 ha, dur.
Bastırma, bastırma, ucu bozulur.
Namam, namam, bir de yapamayacağım.
Sen tahta kalemlerini çok mu seviyorsun?
Evet, evet, ha, dur.
Bugün dersimiz boya yapmak mı?
Evet, evet. Benim odama gelmişsin baba.
Efendim?
Odama.
Odana nasıl geleceğim kızım senin?
Ha, şurada kamera.
Odan karman çorman.
Olsun.
O işin mu? Ne yapacağız odanda?
Evet. Oyun oynayacağız.
Başka?
Taş taşıyacağız. Sen otur burada.
Orada mı çekeyim?
<laughs> Gel kalk.
Ama odan çok dağınık.
Olsun baba.
Sen odanı neden toplamıyorsun?
Bilmem.
Ama odan çok dağınık. Aradığın bir şey bulamazsın ki orada.
Olsun baba.
Alttan şöyle. Şöyle çek. Hı hı, orada. Şöyle tutacaksın. Şuradan çek. Kız oradan değil.
Buradan çekiyor işe.
Evet, şimdi arkadaşlar İkra Vera bize boya yapacak. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz.
Hayır, benim odama gideceğiz.
Ne yapacağız senin odanda? Tamam hadi gidelim, tamam.
Aa, düzelmiş senin odan.
Hı?
Evet, düzelmiş. Bu düzgün halimiz değil mi kızım?
Evet.
Odanın. Bura oyuncak odan mı senin?
Evet. Aa, o tubeyi yok.
Taburen içeride, salonda. Al gel hemen, bekliyorum.
Hem sen nerede?
Ben video çekiyorum, hadi.
Hayır. Sen nerede?
Al gel hemen, balkonun önünde, kapıda, çabuk. Çok toparlamışsın odanı İkra Vera, maşallah.
Evet.
Evet evet, çok güzel. İyi toparlamışsın. Tertemiz olmuş odan ya. Ne yapıyorsun şimdi bize? Ne yapacaksın?
Ders yapacağız.
Ders mi yapacağız?
Baba, bunu yapamayacağım. Pizza kimin için?
Efendim?
Pizza, pizza, pizza.
Bilgisayarını mı? Yavaş koy, yavaş düşürürsün. Bu mu bilgisayarın?
<laughs>
Al bakalım.
Baba, yetişini.
Efendim kızım. Efendim?
Yetişini bunu.
İteyim kızım.
Kimseye baba.
Rica ederim kızım.
Şimdi buraya otur.
Tamam, oturacağım.
Poşeti al.
Alayım mı?
Ha, annem koydu ya.
Annem mi koydu? Tamam. Ne yapıyorsun şimdi?
Aa, bebek ayıyor.
Dur vereyim kızım, bir saniye.
Bebek uyuyacak, o kuşunu nerede o kuşu?
Uykusu mu geldi? Uyutayım mı?
Uykusu yok. Otur. Benim bebek. Benim işim var. Sus. Ben işim var.
Ablanın işi varmış. Biraz sessiz ol, tamam mı bebek?
Sus. Benim işim var. İşim var.
Ama uyumak istiyor bebek.
İşim var. Ses giyiyor.
Ses mi geliyor?
Evet.
Biraz sessiz ol, tamam mı bebek? Ablanın işi varmış, çalışamıyormuş, tamam mı? Tamam.
Sus. Benim işim var.
Tamam, sustuk kızım. Aa, sustuk, tamam. Nefes de almayalım.
Evet.
Aa.
Ne oldu? Ne oldu? Ağlıyor bebek.
Neden?
Bilmem. Niye ağlıyorsun? Karnı aç. Karnı açmış.
Benim işim var. Sen yap yemek ya.
Ben mi yapayım yemek?
Evet.
Bunu da mı ben yapayım?
Evet.
Of of. Tamam ya. Ne istiyorsun bebek? Ne istiyorsun?
Böyle işim var şuraya.
Kayseri yağlaması. Kayseri yağlaması mı? Nasıl yiyeceksin sen Kayseri yağlamasını ya?
Baba.
Hı.
Benim işim var şuraya.
Ablanın işi var. Biraz sessiz olabilir misin bebek? Lütfen. Lütfen. Bak ablan çalışıyor. Home office'ten çalışıyor.
Şuş.
Home office'ten. Uzaktan çalışıyor.
Şuş.
Tamam babacığım, sustum. Ne yapıyorsun? Ne çalışıyorsun İkra Vera?
Şuş.
Ya bir şey soruyorum.
Kişim şuş. Git. Ne şurada?
Devam edelim. Şaka yaptım. Bebek, ben de seni uyutayım yavaş yavaş. Ses yapma, ablan çalışıyor, tamam mı? Efendim? Ablası. Biraz sessiz olsun ablam, uyuyamıyorum diyor.
Tamam.
Hı, tamam hadi uyu güzelce.
Ben taş taşıyorum. Of ya.
Ne oldu kızım? Ne oldu?
Şuş. Anne, ben taş taşıyorum. Şuş artık. Ona gıcıdım. Şaş ona. Piyatı. Ben de taşımıyorum bari.
Hı hı. Bitti mi işin?
Yo adam var.
Of, her yerden ses geliyor ya. Bir çalışamadın mı İkra Vera? Oradan ses geliyor, buradan ses geliyor. Bir bu uyutmuyor seni.
Ya.
Vurma.
Piyatı taşımıyor. Of ya.
Vurma kızım. Vurma kızım.
Çıldırma, çıldırma. Sakin ol. Sakin ol. Ne oldu? Niye sinirlendin?
Yapşaş.
Niye sinirlendin bu kadar?
Yapşaş.
Her yerden ses mi geliyor?
Evet.
Nereden geliyor? Bir içeriden geliyor, bir bu uyumuyor, bir öbürü uyumuyor.
Evet.
Uf, seni çalıştıramadılar mı daha?
Evet.
Allah Allah. Sen çalışmaya devam et.
Ben bebek uyutayım ben ya.
Hadi, hadi abla, hadi sen uyut bari. Merhaba, beni ablam uyutacak. Hı. Otur yere.
Bebek uyuyor. Yapşaş.
Sen de yavaşça çalış bari.
Tamam.
Kimseyi ses yapma, tamam mı?
Tamam tamam.
Herkes uyuyor.
Tamam. Git. Gel git.
Ne çalışıyorsunuz İkra Hanım? Vera Hanım ne çalışıyorsunuz?
Şuş.
Bir herkese bay bay yapar mısın? Aa, ama hep yapıyorduk.
Ben taş taşıyorum. Hadi ses geliyor. Bebek uyuyor. Ya, bebek uyuyor.
Uyanmış bu.
Hemen kapatayım.